Herkese merhaba, ben Mehmet, namı değer Dalyan. Şerif Departmanlığı'nda Albay Dalyan Kara karakterini canlandırıyorum. Ekibimle birlikte Burak Oyunda'nın da ekibinin içerisinde olduğu borp sunucusundayız. Güzel roller dönüyor. Şimdilik her şey yolunda gibi. Yayın tekrarlarından editlediğim komik anlar videomuzla karşınızdayız. Serinin devamı gelecek. Umarım her şey keyifli olur. Siz de e, eğlenir ve keyif alırsınız. Umarım. İyi seyirler. Nereye gidiyorsun sen aslanım?
İyi, şöyle geziyorum. Pavyona gidelim mi?
İleride pavyon var. Sür oğlum.
Tamamdır. Ee, şu üstümüzü değiştirelim.
Değiştirelim mi? Değiştirmeyelim.
Değiştirelim.
Böyle daha çok taşaklı oluyoruz. Dön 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 dön.
Vallahi ama tamamdır.
Tabii canım. Albay karılara düşmüş desinler. İfşamız çıksın.
Pezevenk vardı. Bir şey soracağım. Ee, pezevenk vardı motelde. O nerede?
<laughs> Ne hayırdır oğlum?
Öyle deme.
Ee, yani e, siz dediniz ama ha, adını siz adlandırdınız. Ki- Ya biz direkt şu şuraya gidiyorum ben ya.
Albayım P D'ye intikal ederseniz sevinirim.
Benden mi bahsediyor?
Alba sen- senden bahsediyorum.
Behzat, Ran komutan mı ben mi?
Sizsiniz siz siz.
Tamamdır.
Biz niye gidiyoruz?
Geliyorum aslanım.
Bu rütbelerde değişiklik oldu. Yani
Rütbelerde değişiklik oldu.
albay yok artık.
Albay.
Yarrak mı var? Hayırdır? Ne oldu?
Sen under şef.
Ne desin adam bana? Andır şefim mi desin?
Tamam albayım desin yani. Sıkıntı yok da bana albay demiyorlar. Ben şef. Niye bu kadar atarlısın Dalyan?
Dalyan.
Pardon komutanım.
Yani bizim bizi mi ha, bizi mi koparacağım ben anlamıyorum ki.
Ben özel konuştuğumuzu düşündüm. Çok özür diliyorum. Özür dilerim komutanım. Affedin. Kusura bakmayın.
<laughs> İstese koparır.
Bu seferlik affettim onu.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın komutanım.
Tamam uzatma.
<laughs> Tamam aşkım.
Güldüğünü görmeyeyim bir daha ben. Ne oluyor? Bak tekrar ediyorsun.
Allah'ım yarabbim.
Lütfen boş yere kullanmayalım telsizi.
O telsizi götüne sokarım senin bir daha.
Behzat al adamı getir.
Şefim siz miydiniz ya?
Tamam kurtuluş aslanım. Bitti.
Ay, ay. Albayım bana bugün çok kızdılar ya.
Kızarlar tabii pezevenk. Vay albayım vay. Çiğ köfte partisi mi veriyoruz? Aman
Ya ben işte alıştığım için.
alıştığım için. Rayna Rayncım dedim demin, bir ton trip yedim, benim canımı sıkma.
Trip mi yedim?
Trip yedim. Karımdan trip yemiş gibi trip yedim. Sen kimsin bana Rayncım diyorsun dedi adam.
<laughs>
Yerini bil köpek dedi bana. Aşkım neden böyle yapıyorsun dedim. Gülme pezevenk.
Lan sen biz araba aldık diye cazcuz yapıyormuşsun.
Öyle bir şey yok.
Alırım aklını.
Dış kapıya iki kişi gitsin.
Dış kapıda iki kişi var.
Neyse bu aramızdaki muhabbeti herkesin içinde yapma.
çıksın.
Tamamdır.
Ryan'a karım dediğimi de her yerde söyleme.
Ee, bir kişi de şu sağdaki küçük e, binanın çatısına çıksın.
Bir şey soracağım albayım.
Çatıya nasıl çıkacağız oğlum?
Siz ee, bizim şeften hoşlanıyor musunuz?
Gel ben seni çatıya bırakayım. Eğer e, pistin oraya gel.
Dur sakin.
Helikopter pisti var ya.
Ha?
Oraya gel ben seni bırakayım.
Bunu herkesin içinde konuşmayalım Turancığım.
Geliyorum geliyorum.
Anlatabiliyor muyum aslanım?
Anladım. Para kaybetmeye ne gerek var?
Karım yapacağım seni Ray. Gülme lan pezevenk.
Siz bugün Ryan ee, şefime <laughs> biraz kızdınız.
Yavşak ya, Ryan'cım diyorum. Amına kodum tribe giriyor. Pezevenk seni kim yetiştirdi? Ustanı tanı ustanı. İbine. Senin konumun mu açık şu anda?
Kolum mu açık?
Ha kolun mu açık? Konumun mu oğlum, konumun mu?
Konumun mu? E,
Ya ızdırapsın ya. Lan oğlum konumu kapat da bizim çocukların yanını işaretleyeyim de gidelim.
Ha ya konum var desenize onu.
Ben ne dedim?
Açık, konumun açık deyince ben konumun değişik bir şey oldu.
Eda tekrardan havalanıyor.
Eda nerede Eda?
Eda yok.
Hiç
Eda. Eda.
Eda. Eda.
Şefim.
Oldu bir de aşkım neredesin falan de telsizden. Eda, Eda.
Eda.
Şu boşu ben yapsam var ya elli tane laf edilir ha.
Arkadaşlar tekrar edeceğiz. Kimse ayrılmasın. E, rol, rol clear. Tekrardan başlayacağız.
Ne dedi? Rol clear mı dedi o?
Ee, Sunucusuna göre tekrardan başlayacağız.
Rol clear mı dedi o?
Aynen öyle.
Tamam biz
Oldu amına koyayım. Temizlikçi ekibiyiz ya biz zaten. Rol clear ha.
Allah razı olsun.
Ayarlayalım mı olan yerini?
Ne yapıyor lan bu bize konu? Dur bakayım yavaşla bakayım.
E sen kimsin?
Arkadaşlar P D'ye geri dönüş yapıyoruz.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Değiştireceğiz, kıyafet değişimi yapacağız. Sonra tekrar alacağız.
Tamam oğlum böyle ön keserek telsiz diye bir şey var.
Allah Allah.
Duyuyoruz.
P D P D.
Amına koyayım. Sık bir de kafamıza sık. P D'ye gelin. Amına koyduklarım.
Biraz da yapıyorlar.
<laughs> Tövbeler olsun ya.
<laughs>
Bak nereye gidiyor bak bak deli etti kendini bak. Takiple lan şunu.
Şey ya.
Şefim motelde pezevenk varmış, ne yapalım?
Vallahi mı? Dur dur dur.
Turan bekleyin geliyorum diyor.
Eee drive var ama.
Bekleyin geliyorum.
Drive vay vay.
<laughs> Drive
Life var gibi.
Tavarla drive vay vay. Vay vay vay.
Havacı.
<laughs> Taksi.
Pezevenk varmış ona bir
<laughs> Oğlum bir gidelim ya.
gidelim bakalım. Hop pezevenk varsa ben de varım hop.
Yavaş yavaş genç. Yavaş. Amına koyayım, ne yaptın? Izdırap. Adamın aklını aldın amına koyayım. Evladım, rally pilot olacaksan motocross yarışlarına katıl.
Allah albayım ben de öyle söylüyorum ama anlamadım.
Tamam, boş yapma telsizde. Düzgün kullanın o araçları. <laughs> Amına koydum ortalığı.
Şu an size var ya öyle bir gıcık. Allah'ım yarabbim. Bak bak bak.
Bak hala bak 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 hala bak.
Bak bak. Bak bak.
Albay, al, albay sen.
Oh.
Kim kullanıyor bu aracı?
Teğmenim.
Kim o? Teğmenin kim senin?
He Behzat.
Aslanım in bakayım aşağıya.
Allah yol boyu söyledim. Yapma etme.
Aslanım e, devlet sana bu araçları ralli yapasın diye mi veriyor?
E, albayım biz bu araştırmaları devletimizi tahsis ettiği Toros Dağları'nda öğrendik.
Çekilsene sen size zahmet.
Ha, kaşın.
Çekinmesinler, ben de çekileyim albayım.
Evladım sana Toros Dağları'nı gösteririm ben kasabaya döndüğümüzde. Arabaları adam gibi kullan, insanlara örnek ol.
Tamam albayım. Tamam albayım.
Toros dağlarında
Tamam albayım.
Seni sivil halk gördüğü zaman ne diyecek, ne düşünecek?
çağırırsın.
Tamam albayım, haklısın tamam.
Gelen tüm
Fem Feminist tamamdır.
Ya ya ya.
Feminist için brom yani e, şimdi başka bir aile bize sıktığı zaman siz de araya kar...
Turan sen brom mu dedin aslanım?
Evet.
Ne ara şiven kaydı senin aslanım?
Abi biz bu anlaşıyoruz albay brom.
E, yani ben nigaları sevinirim ya.
Niga demezsen brom.
Çok özür dilerim.
Ee, şey biz kendi aramız yok.
Küfür ettin adamlara.
Biz kendi aramızda zenci demeyi seviyoruz. Başkaları demesin brom.
Tamamdır.
En azından ortasını bulalım gençler. Siyahi diyelim ve bu konu kapansın.
Tamamdır.
Ya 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 böyle daha iyi.
Tamamdır.
Niga demek biraz e, ırkçılığa kaçıyor.
E, siyahileri ben çok seviyorum. Böyle arkadaş gibi görüyorum kendilerimi. E, şimdi şöyle bir şey var. E, hatta ben biraz açık tenli değil, biraz karamsıyım böyle esmerim. E, evet.
Aha belli oluyor maskenin gözünden. Ya. Aa kas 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 kas
Ne oluyor lan? Lan
Ne oluyor
takılması.
oğlum.
manyak?
Kas takılması kas takılması.
Lan.
Aman diyeyim bak. Yemin ediyorum şu an baskından yedim.
Aha yığılıyorlar. Aha bizimkiler geliyor.
Yemin ediyorum.
Siz devam edin gençler.
Aa geliyor. Aa, devam et devam et.
Siz devam edin. Devam edin gençler.
Lan lan kaç lan kaç.
Devam et gençler. Devam edin gençler.
Kaç kaç.
Turan gel.
Kaç kaç kaç.
Bu mal fıs çıktı Turan ya.
Nasıl ya?
Vallahi.
Ne oldu ki?
Bir şey demedim oğlum. Bu mal fıs çıktı dedim ya.
Bu mal fıs mı çıktı?
Ya Turan tamam, yok bir şey.
Ya Seley?
Tamam oğlum işte o bir espri, onu anlarsan ya da anlamazsın. Bu kadar basit. Anlamadım bitti.
Artı on sekiz mi?
Yo.
Ee, nasıl bir espri? <laughs>
Bu mal fıs çıktı. Araştır.
Bu mal fıs çıktı. Tamamdır, araştırıyorum.
Turan sensin değil mi lan?
Evet.
<laughs> Beynine soktu mu evlat?
He?
Sen nereden geldin gene amına o koşa koşa gelen kim diyorum ya.
Oradan <laughs> oradan oradan.
Sen niye koşarak geliyorsun oğlum?
Yapacak bir şey yok, araba yoktu.
<laughs>
Koşa koşa geldim.
Peki nereye koşuyorsun?
Şeyden o e, benim arabaya çarptınız ya, ben arabanın önüne çekestim. Oradan beri koşuyorum ben.
<laughs> Niye arabanı niye bıraktın?
Ya benzini yoktu.
Bırak adamın delisi. Sen nerelisin lan?
Ben Amasya'da.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Albayı vuracak mı? Ne yapacaksın?
Yo bakıyorum.
Albayın güvenliğinden albayı vurarak savunuyor.
Sana bakıyorum.
Oğlum demin yolda gelirken karşıdan biri koşturarak geliyor. Dedim ki amına koyayım soyguncu bana doğru koşuyor. Koştu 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 geldi. Sence kim?
Turan.
<laughs>
Turan taktiği işte bunlar.
Diyorum ki sen nereye koşuyorsun? Bilmiyorum diyor. Nereden koşuyorsun diyorum. Arabayı bıraktığımız yer, önünüze kestiğim yerden beri diyor.
Oh.
Bütün şehri koşmuş gerizekalı.
Manyak mısın oğlum sen?
Ee, ben dedim telsizden bekleyin dedim, beni alın dedim. Biz benim
Şarkıyı kapat.
Bir daha şarkı açan olursa e, mermi, mermi yağmuruna tutacağım onu.
Yoksa o açtığınız.
Bir odada cephane.
Arkadaşlar evin içinde gördüğünüz tüm illegal her şeye el koyun.
Kim sıkıyor? Kim sıktı? Malikaneye bir araç giriş yapıyor. Polis aracı bizden mi?
Olumlu.
Olumlu. Anlaşıldı, hoş geldiniz.
E, malikane içinde kimse yok.
Hoş bulduk çocuklar.
Malikane içinde yapılan her şeyi koyun arkadaşlar.
Nedir durum?
Baskın attık. Evet, boş.
Gençler bizden bizden tamam.
Evet evet.
Vay.
Anlaşıldı, çıkış yapabilirsin.
Şu ilerideki havuzun orası kontrol edildi
Albayım.
Be amına kodum.
mi?
Ben Rayna Rancım deyince tribe giriyorlar da sen albayına vay diye yaklaşınca nasıl oluyor?
Arkadaşlar hayır, ee, kişi var kişi var ama orada diyebilirim.
Buna kodum.
Albayım. Hoş gelmişsiniz ya.
Rancıma rancım dedim diye bir ton trip yedim. Adam albayının yanına vay albayım diye geliyor.
He?
Aman.
Yavşaklar da tozdan ottan tozdan nasıl para bulmuş görüyor musun mekanı?
Oğlum pişler ya. Haram para ya bunlar.
Bu ne ayak? Burası ne ayak?
Valla burası toplantı alanı herhalde.
Bu baraj mı inşa ediyor bunlar? Ne?
Yok ha- harita bu. Ee, şeyin şehrin haritası. Plan yapıyorlar evet tabi.
Vay. Adam şehrin haritasını masaya yapmış görüyor musun?
Vay anasını. Bizdeki yani b- bankama bakıyorum. Bankam da bana bakıyor öyle.
Güzel. Güzel.
Aynen öyle.
Bakalım sola doğru.
Sonuç.
Melih Kara mı? Bakalım bakalım.
Oy.
Bir araç yaklaşıyor.
O ne lan?
Bekleyin.
Turan ben inemiyorum. Heh.
Ha,
Buyurun memur bey.
Officer'ım.
merhabalar.
Merhabalar.
Officer'ım.
Selamünaleyküm gençler. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Eyvallah eyvallah.
Aleykümselam.
Canını yediğim.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
İyi Allah aşkına nasıl?
İyiyiz çok şükür. Melih Kara.
Evet. Nereden bildiniz?
Melih'ciğim dün e, senin araçlarından birini fabrikanın orada bulduk.
Tanışmıştık.
Plaka taramasında sen çıktın fakat iyi bir çocuğa benziyorsun sen.
Dün, dün ben uyanık değildim ben dün.
Senin aracın fabrikada ne işi var?
Bir moteldeydi arabam.
Senin o zaman aracı mı çalmışlar Melih'ciğim?
Arabam moteldeydi. Herhalde kilitliydi. Tam hatırlamıyorum çünkü.
Tamam tamam.
Ee, bu arada Me, e, Melih Kara'yı e, biz fabrikada e, ot yaparken bulduk.
Officer'ım.
Kokain yaparken bulduk.
Ama işte bak dün uyanık değildim ben. Bugün oradaydım. Aldılar hatta.
Kuzenin, kuzenin mi yazmış Melih'ciğim?
No officer bro, bak o yaka şeyinde şey var bak.
Ne?
Albay yazısı var.
Kuzenin mi yazmış?
Ya bir tanesi, bir tanesi officer bak.
Kuzenim?
Abi
Neyse e, Melih'ciğim temkinli ol aslanım bu konuda. E, birkaç yerde
Aynen öyle.
Bir daha bir dahakine o zaman arabayı şu motelin önünde bırakmam ya, garaja koyarım.
ismin geziyor haberin olsun. Tamam tamam canım benim. Tamam.
Tamamdır.
Ee, Air olarak departmana dönüş yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Air'ın
Gözü görmüyor. Ne oldu lan?
Albayım ya arabamı kaçırdı.
Lan bırak geçsin iki tur ne olacak?
Araba Ya abla ya
Onun da var arabası sen de onu alırsın. Söyle çağırsın.
ya vites kutusunu yere düşürmüş. Puh.
Ya siktir. Aldı mı Kurtuluş arabayı?
Aldı herhalde.
Görmemişim bir arabası olmuş albayım ya. E, görmemiş, yapacak bir şey yok, görmemiş.
Esat. Acil on bin dolar verme, bu, bu arabanın vites kutusu oynanmış.
Köylü nereden bilsin ya, yürü git ya.
Oynanmış. Oynanmış.
Bak bak işte geliyor. Özel harekat.
Yarışalım mı?
İşte geliyor.
Yarışalım mı?
Lan tor lan S U V'la otomobil nerede yarıştı görülmüş? Köpek.